Lan yalan atma, beni havada vurdular bot.
Hmm. Herkese yeni bir P U B G Mobile bölümünden selam dostlar. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi bugün yapacağımız grafik patates grafik. Patates grafik nedir? Ekran görüntüsünün kalitesini düşürerek, yani bu gördüğünüz grafiklerin kalitesini düşürerek sizin F P S'inizin artmasını sağlıyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Gelin birlikte bakalım. Aşağıdaki linke gidin arkadaşlar, abone olup like attıktan sonra açılacaktır. Zaten like atıp abone olduysanız bir şey yapmanıza gerek yok. Geri gelmeniz yeterli. Yükleme kısmı diğer configlerle aynı. Geçelim yüklemeyi nasıl yapacağımıza. Files dosyasına gelip üzerine basılı tutup kopyala deyin. Kopyala dedikten sonra üste basın arkadaşlar, cihaz hafızasına gidin. Daha sonra Android'i seçin, dataya gelin. Aşağıya inin ve P U B G'nin klasörünü bulun. Zaten size göstereceğim şimdi. Aşağı iniyoruz. P U B G klasörü aşağılarda gördüğünüz gibi burada içine giriyoruz. Daha sonra sağdaki yapıştır işareti var. Basıyoruz. Tüm dosyaları uygula deyip değiştir diyoruz. İşte bu kadar arkadaşlar. Olay bu kadar arkadaşlar. Bu işlemlerden sonra oyuna girebilirsiniz. İyi eğlenceler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.